Hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi oyamıza başlıyoruz. Bak. Bir, ara, bir, bir örümcek, bir zincir çekip bir örümcek yapacağız. bir, iki, bir, iki, üç, dört. bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi şuradan yap giriyoruz. Geri çeviriyoruz. Sık iğne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş. Bir zincir çektik arkadaşlar. Bir örümcek yaptık. Şimdi bir. Şimdi şuradan bir, iki, üç, dört. Şuraya düğümlüyor arkadaşlar. Tığ battının altından zincire düğümlüyoruz. Şöyle.
bir, iki, üç, dört. Şuraya düğümlüyoruz. Bir zincir çektik geri. Bir örümcek aldık. bir, iki baş aldık. bir, iki, üç, dört. Şimdi bir, iki, üç. bir, iki, bir, iki, üç, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektik. Şimdi şuraya geri dönüp şuraya düğümlüyoruz. Geri döndük, düğümledik. Bir zincir çekecek. Bir zincir çektik arkadaşlar. Geri dönüyor. Şimdi şuraya sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on dört, on beş. bir, iki, üç, dört. Şimdi şuraya bir, iki, üç. Arkadaşlar çimimiz bu. Şimdi şimdi şu maviyle yapıyoruz arkadaşlar. Şu sarıyla yapayım. Şimdi Mehmet uyuyor mu? Arkadaşlar bir, iki, üç, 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 bir, iki, iki, üç, bir. Arkadaşlar model böyle. Şimdi şunuyla iki, üç tane zincir çektim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç. Şimdi şuradan giriyor şeyin tığ battının arasına. Bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. Arkadaşlar şimdi şuradan bir, bir, iki de çekiyor. bir, iki, üç, dört, beş. Düğümlüyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. dört. bir, iki, üç. Şimdi bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, bir, iki, üç, üç, beş. bir, iki, üç, dört, beş. iki, üç, dört, beş.
üç, altı, bir, iki, üç. Şimdi şuradan bir, bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar şimdi şuradan bir, iki, üç, üç, dört, beş, bir, iki. Arkadaşlar oyamız şu. Şimdi şu oyamız. Şu oyamız. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar oyamız bu.